Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Anadolu sunucusunun yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Agalar, şaman arkada kasılıyor. Şu an önceki videoyu yükledikten birkaç saat sonrasındayız. Şu anda yetmiş bir level. Gece yatacağım zaten. O arkada kasılır. Birkaç saate alarm kurar. Sürgüne atarım direkt çarı. Şimdi sürgünlük itemleri yapacağız. Bir tane çam buldum. Bayağı ucuza atmış. Normalde bak kırk bir kırk iki ortalamaları üç won. kırk iki orta altı şeytan atmış. Size de böyle bir şey lazım. Bunu beş altı won'a kursa da alırdım. üç buçuk won'a alıyorum abi bunu. Bizim için kırk sekiz ortalama gibi olacak kasarken. Artı dört ama artısıyla biraz uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bunu ben bir de taşlarım. Güzel olur. Bir tane kask buldum. Bayağı iyi bir kask. on beş şimşek, yirmi şeytan, beş saldırı hızı, otuz H P üretimi. Bir de altmış level kaskı. altı on doksan M. Bence bayağı uygun. Ben bunu alırım. Bundan sonra en düşük on beş şimşek, yirmi şeytanlı dokuz won'a var. Bir de bu daha iyisi yani. beşte saldırı hızı var. Artıyı da yapmış. Hazır. Aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu dokuz on won'dan satarım. Bir tane de zırh alıyorum. on beş şimşekli artı yedi çelik. iki won seksen sekiz M. Ben bunun yine taşlarını hallederim. Silahı hallettim. Bunun da bir taşlarını hallederim. Şamana bir tane de yirmi şeytanlı kalkan alıyorum. Auramız var zaten. üç won elli M, yirmi şeytan, altı çevik kitli. Şöyle bir şahin kalkan alıyorum. yirmi şeytanlı bir tane de küpe alıyorum. bir won on beş M. De para yokmuş, ben bunu aldım sayın. dört won kırk M, on beş şimşek, yirmi şeytan, on yarılı bir bilezik buldum. Ya burada on yarı benim işime yaramaz ama bunu satarken de yine iyi satarız. Güzel duruyor yani o yanına on yarı. Bunu da aldım gitti. iki won'a da beş yüz E P, on kritik, sekiz X P. Bak beyler, her itemde bunu söylemek istemiyorum ama bu da ucuz oğlum. En yakın on kritikli üç won'a var. Bunun yanında bir işte sekiz X P, X P falan var. Bu da çok iyi geldi ya. Biz itemleri bayağı uygun alıyoruz gibi. Bak beş M'de bir tane yirmi şeytanlı fiş alıyorum. iki gün on sekiz saati var. Ben iki gün on sekiz saatte bu çarı doksan beş yaparım. Gerçi ormanda da lazım olacak ama beş M ne oğlum? üç won'a da bir tane on beş şimşek yirmi şeytan şöyle kostüm başlığı alıyorum. Ve artık son olarak elli M'e bir tane on beş şimşekli zırh kostümü alıyorum yirmi sekiz günlük ve alacak daha bir şeyim kalmıyor da kırk dokuz M varmış. Bunu da aldım sayın. Şamanın silahı da artı yedi yaptım. sekiz dokuza demirci atacağım. Artı yediye kutsama atıyorum. Şöyle sekize vurdum. Abi sekize yandı. Aha bir tur daha yedi oldu. Bir tur daha yedi oldu. Dur. Ve bir daha sekiz vurdum. Yine yandı. <laughs> Bir daha yedi yaptım. Şöyle bir tur daha sekize vurdum. Yine yandı. Bir kere daha sekize vuruyoruz. Lan yine yanıyor ya. yetmiş sekizinci defa sekize deniyorum. Yine yanıyor. Bir tur daha sekize vurdum. <laughs> Yine yandı. Aga ne olur sekize geç artık. sekize vurdum. Allah Allah. Demircide mi sıkıntı var lan acaba? Bir tur daha şöyle sekize vuruyorum. <laughs> Yine yanıyor. Lan biz bunu dokuz nasıl basacağız? Bu sefer şehirde deniyorum. Şehirde şöyle artı sekiz. Yine yandı. Bu sefer parşömen atıyorum sekize de. Demirciyle geçmiyor bu. Parşömenle de geçmiyor. Kutsama kağıdı mı lan senin ilacın? Aha bak yine yedi oldu. sekize malzemem kalmadı sanırsam ama deneyim kalmamış. Kutsama atacağım bu sefer. Abi kutsamayı şöyle vuruyorum artı sekize. Hadi oğlum geç.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Geçmiyor. Şamanla deniyorum artık. Buradan bir ümidim kalmadı ama şamanla tek de geçecekmiş gibime geliyor. Evet. Geçmeyecekmiş. Bir kere daha deniyorum şöyle. Abi geç artık. <laughs> Neysin lan sen? Yalan silah mı basıyorum ya ben? Ona artık bir inancım kalmadı ama öyle deniyoruz işte sekizde. Şöyle bir daha vurdum, yine yandı. Şöyle bir kere daha yakıyoruz hemen abi. Şöyle tak vurdum, yine yandı. <laughs> Artık hissizleştim yani, yandıkça mutlu oluyorum artık. Abi şöyle bu turda bir çaprazdan yakalım silahı. Şöyle çaprazdan yaktım. Geç, geçebilen bir item miydi? Ben sabaha kadar burada para harcayacağım diye düşünüyordum. Hani para bitirmek için. Bu nasıl geçiyor ya? Bunu dokuz denesek mi ya? <laughs> Bunun hakkı sekiz değil abi. Bunun hakkı ya dokuz ya yedi. Yani burada dokuza geçerse geçer. Geçmezse bu yedide kalır abi. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım şöyle vuruyorum. Şöyle bir artı dokuz. Evet. Artı silahımız hayırlı uğurlu olsun. Daha da hayatta denemem. Artı olarak kullanırım ya. Yapacak bir şey yok. Böyle kalsın. Agalar geldik hesabı denemeye. Şöyle bir donni'mi açayım. Şu anda kaç şeytanımız var? yüz yirmi sekiz şeytanımız var. Ufak bir fantezi yapıp enerji kristali basmak istiyorum. yüz otuz altı şeytanımız var. yüz otuz altı şeytanla bakalım nasıl kasacağız? Nasıl vuracağız? Şöyle bir dalıyorum. yedi buçuk K görüyoruz. yedi buçuk K'ya ben okeyim abi. yedi buçuk K güzel hasar. Komutana mı vuruyoruz onu bilmiyorum da. Da biraz yavaş mı kesiyoruz? Lan vur. E biz sıkıntıdayız. Yalnız komutana iyi vuruyoruz. Evet, komutana vuruyoruz. dokuz yedi yüz gördüm ben bu arada arada. yedi dokuz yüz falan var. Yani hasar olarak güzel ama bilmiyorum, Çarbi tam olmadı gibi mi? Pelerin basması mı sıkıntı bilmiyorum. Niye böyle oldu ya bu? yüz otuz altı şeytanım var lan benim. Marka falan hiçbir şey basılı değil bu arada. Marka basarak kasamam. Marka ileride çok lazım olacaktı beyler. Bu hesapta bir sıkıntı var ya. Oğlum item falan mı yanlış? Bu niye böyle? Simya da var. Açık. Allah Allah. Lan oğlum biz Grana'yı takmamışız. Ben de diyorum niye bu şar bu kadar yatalak oluyor? Dur Grana'yı tak, Grana'yı. E biz Grana'yla o zaman daha fazla vururuz şu an. Dur bakayım tekrar tekrar round iki on K'ları direkt görmeye başladık bak. Tamam şu an çok çok daha güzel ve daha da rahat dayanırız artık. Set bonusundan da ekstra beş canavar alıyoruz bu arada. O da işimize yarıyor. Şuradan ben bir teş takayım. on üç K gördüm. Neye vurduğumuzu bilmiyorum ama arada bir on üç K gördüm. Güzel kasıyor mu? Kasıyor. Acaba bir saldırı markası bir tane bir bassam nasıl olur? sekiz iki yüz. Acaba on altı K. Onun avradını on altı K gördüm. Artı yedi lan bizim silah. Beyler güzel güzel tamam. Marka basmayacağım da hani öyle bir şimdilik fantezilik bastım. Nasıl X P geliyor? dokuz doksan sekizde on sıfır yedi oldu. on on altı. Bayağı güzel X P geliyor. Bu çar burada kasılsın. Agalar bak teş taktım, bir saat süresi var. Tam bir saat sonra geleceğim. Unutmazsam tabii ki de tam bir saat sonra geleceğim. Ne kadar X P kastığına bakarız. Bir saatte ne olacak hesap? Bir saat sonra görüşürüz abi. Tam bir saat dolmak üzere. Bir dakika kaldı tecrübe yüzüğünün bitmesine ve X P'miz doksan sekiz otuz üç oldu an itibariyle. Yani bir iki level atladık diyebiliriz. Ortalama iki level.
bir X P falan kaldı ama asıl tecrübe yüzü bitmeden şöyle pelerin atsam. Bitme tecrübe yüzü bitme. Burayı keseyim atlarım. Abi tecrübe yüzü bitmeden atladık böyle. Evet. iki level aldım. Şu zehiri de alayım. Tecrübe yüzü şu an bitti. Güzel güzel. Bu burada kalsın abi. Abi biraz önce bir posta geldi. Biraz önce dediğim aslında gelmiş de ben yeni gördüm. Bir arkadaş dört tane bir şey atmış. Böyle F M Reis, teşekkür ederim kendisine bayağı bir. Bir tane Mitsimat Safir. Bir tane daha Mitsimat Safir çift şaman ninja. Bir tane daha Mitsimat Safir çift şaman ninja. İki, iki aynı efsunu nasıl buldun? <laughs> Bilmiyorum ama abi sonuncu bir tane burada bir Zodiac kılıç var. Ve şöyle göstereyim, otuz dört ortalama on derece yirmi şeytan. Artvin'de Efe'den selam demiş. Valla şaman otuz olur Zodiac değil. Valla çok sağ olsun, çok teşekkür ederim. Ne kadar eder bilmiyorum ama otuz dört ortalama on derece yanında bir de yirmi şeytanı var. Baya güzel bir kılıç. Valla çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Şu safirlerden birini de takarım bu arada şamana. Valla çok sağ olsun. F M Reis'e de buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Eyvallah F M Reis. Vallahi şu silah bayağı iyi ya. Beyler arkada şaman kasılırken Zodiac'a gireceğim. Benim işim gücüm Zodiac zaten. Ama bekçim bitti. O haftalık onun avradını. Tekte kutsama. Ver lan ver. Bundan da bir tane ver. Haftalık o bekçimizi bir çıkaralım. Yine size klasiktir. Bir on tane sandık açmazsak olmaz. Büyülü demir maden. Parşömendir bu benim için. Olur. Aslında kutsama küresi de olurdu. Niye almadım bilmiyorum. Duygu çantası. Metin. Yansıtma bilet. Kar kar. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Parşömen ver lan. Ya da verme ya. Bağlı ya bu. Bağlı, bağlı parşömen mi? Yansıtma bileti olurum olurum. Kar. General geçtik. Cadı olsan alırdım. Bir tane bir bekçi patlatmadım. Buz cadısı, buz cadısı. Kar kar. Beyler çok iyi gidiyoruz. Şeftali şarabı. Buz cadısı ananı avradını ver. Tarihin gördüğü en şanslı iş şans açımı. Tecrübe yüzüğü hızlandır. Hadi yine bir yerde belki kullanırız. Kutsama küresi. Geçtim ya geçtim. İşgörü. Bir tane de bekçi tak verdim mi vermedin. Son iki sandık. Bu güçlü mü ekleme küçükmüş. Büyülü bakır. Büyülü bakır alırım abi. Büyülü bakırı affetmem. Sıkıntım var. Büyülü bakır düşmüyor bana. Gaya sandığı. Gaya sandığının içinden ne çıkıyordu ya? Dur bir dakika bakayım. İçinden bin iki yüz tane süs taşı, taş maş falan atıyormuş. Yani bundan elli tane gaya alsak şu anda yüzlü gaya seksen M falan, yetmiş seksen M, kırk M kar ver. Başka da kalmadı. Beyler ben biraz daha açayım. Bir bekçi çıkarıp geliyorum. Abi bekçiyi çıkardık. Biraz uzun sürdü. Bir elli altmış yetmiş seksen tane sandık açtık ama karlı. Net bir şekilde karlıydı. Bayağı iyi çıktı. Böyle bekçimi de alayım, eşyamızı kabul edelim. Yançar bu arada beyler. Şansı bunu indirmiştim. Şurada bir tane de pet sandığım var. Açamıyorum. Tak şimdi vurdum. Maymun yumurtası. Harika. Nesne Market'e Vayne geliyor. Bu hesaba da Vayne lazım olacak. otuz günlük alacağım abi. İnşallah donma momma falan bir şey olmaz. Buraya geç düşme alamama durumları olmaz. Olursa da gerçi çok sıkıntı değil. En kötü bonus alırım parasıyla. Alabilirsem alırım yani. Düşünüm de çok da önemli değil yani öyle alıp alamamak. Ama tabii ki de alırsak güzel olur. beş saniye kaldı ki bir direkt alacağım. Direkt geldiği gibi alacağım. elli hep yüz epe girmeyeceğim. Ama düşerse inşallah bugün. Düş artık.
Dediğim senaryo mu gerçekleşiyor? Düş lan. Hocam gelecek mi bana? Sanırsam alamayacağız beyler. Herkes de çok iyi olması lazım. Yoksa alamayacağız gibi. Aha aha geldi. iki bin dokuz yüz yetmiş. Dur lan bir saniye daha bekleyeyim. Düşsün iki bin dokuz yüz alt beklesem mi? Böyle hızlı da gitmiyor ha var. Bak böyle olunca var ya hep alamıyorum. Ama yani bak bir on iki hep daha kar ettik şu an. Dur direkt bitmiyor ya bu. Biraz biraz bekleyek beyler, biraz bekleyek. on iki hep on iki hep azalıyor. iki dakika beklesem şurada cebimde yüz elli hep kalır. iki bin dokuz yüz otuz bir. Tamam o kadar seri gitmiyor ya, bekleyeceğim. Biraz bekleyeyim. Agalar an itibariyle beş yüz hep kardayız. Ben elli yüz hep'e bakmam dedim. Böyle beş yüz hep olursa bakarım. Enayi Favres çekmiş direkt hemen bitecek diye. Böyle enayiler olduktan sonra bu Gameforge nasıl kazanmasın ya? Sabırlı insan işi abicim burası. Bak size konuşurken bile otuz bir hep kar ettim. Ekstra otuz bir hep kar ettim. Ki hala daha üç bar bitti. Bunu muhtemelen iki bin yüzden iki bin iki yüzden falan alırız. yedi yüz sekiz yüz hep hop cepleriz vallahi. İnşallah yani. Abi bu Vayne bayağı bir düştü. bin üç yüz on üçe kadar geldi. Bir bar daha gittiğinde alacağım. Uğraşmayacağım çok fazla. Çünkü bir anda bitebiliyor. Bir bar daha bekliyorum. bin yedi yüz hep şu anda kârdayız. Eğer ki alabilirsek tabii, yani bir mallık yapmazsam, bir ekstra bir şey olmazsa. Aha bir bar daha gitti. Bir tur daha fiyatı indiğinde ben takalıyorum. bin iki yüz yetmiş sekiz dedi. Lan hadi bir tur daha insin. Hadi bir tur daha insin. Beyler bekliyoruz beyler. İn lan. Süre inlendi. Ha bin iki yüz altmış altı. Hadi hadi son bir son bir ya da al. Aha yapma. Çarpı hayır diyor. Lan yapma. Var şu an var, görüyorum var. Yüklen artık, yüklen, ver bana Vayne'imi ver. Aa hala yükleniyor, kaldı. Yapma. Ne olur yapma. Yine çarpı dedi. Niye alamıyorum? Heh aldım. Oh tamam tamam. Oğlum var ya korktum he. Beyler Vayne'imiz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hesapta seksen iki level oldu. Burada kasılıyor. Vallahi alamayacağım sandım ya. Anlık bir stres olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bir ay boyunca kafa rahat. Astrabel gelirse tabii on beş gün sonra falan yine alırım. Hiç umurumda olmaz. Ekstra on beş canavardır yani o. Hala devam ediyor mu burada? bin iki yüz dokuza kadar düşmüş. bin yüz doksan yediye kadar gördü ve Nesne marketimiz patladı. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Ben aldım Vayne'imi. Abi bize hazır Vayne varken yağma kartı aldım. Şu anda sadece yetmiş beş level silahları toplayacak. Sura'nınki hariç. Ve ekstra olarak büyülü bakırla kutsama kağıdı toplayacak. Yatmaya gideceğim şimdi, bakalım ne kadar sabah geldiğimizde silah düşmüş olacak. Ve inşallah böyle bir elli ortalama üst falan yakalasak var ya, bir zehir tutturursak beyler parayı kırarız. Ben envanteri tam böyle full ayarlarım. En fazla ikili böyle zehir zehir hiç durmadan gelebileceği bir şekilde. Sabah görüşürüz ardından abi. Agalar sabah oldu. Hesabı oyun atmış. Ne zaman attı hiçbir fikrim yok. Geldiğimde client kapalıydı. Ama yine de fulllemiş her şeyi. Şöyle bir bakalım abi. Kaç ortalama bunlar? yedi, on bir beceri. Bunlar çöp. Şöyle bir elli ortalama patlatsam var ya ne güzel olur. beş, altı, beş, on iki, on dokuz var. yirmi ork koymuş yanına. altı. İlk envanter çöp. Burada bir şey var mı? Alayı çöp gibi duruyor. iki beceri. Do- otuz dokuz mu? Ha dokuzmuş. otuz ortalama gelmiş bir tane. otuz ortalama dört şeytan. Ayırırız da hani çok ekstra bir şey diyeceğini sanmıyorum. İlk parttan hiçbir şey gelmedi abi.
Agalar, şaman yavaş yavaş artık büyülü ormana çıkacak ve ona bir tane yeşim yapmam lazım. Yeşimin böyle kusursuz musursuz olmasına gerek yok. Mat olsa kafi bizim için. Ona bir yeşim deneyeceğiz ama denemeden önce sizin mallığımdan bahsedeceğim. Ben biraz bir Zodiac döndüm ama ben Zodiac dönerken şaman kasılamadı. Çünkü Zodiac'lı şamanı aynı anda yapamıyorum. Niye diye soracaksanız da şamanın yan karakteri benim Zodiac'taki aracı doksan level karakter. Ben Aura geldiğinde psikolojik ben şamana çekeceğim diye mal gibi ona çekmiştim. Ve size şaman ekranı vereyim. Şaman şu anda doksan bire doğru gidiyor. Şu yanına bir tane daha bir Yasin G S T R'yi kasıyorum. Ve ekstra başka bir mallığımız daha var. Ee, Ömer de burada. Ömer'le beraber kasıyoruz. Ama üstüme normal lider takılı. Çünkü biz gece başladık kasmaya. Ve öğlen çiçek çocuklar bitmişti. Çiçek çocuklar bitiyormuş bugün. Hiç de bakmadık. Lider artı takamıyoruz. Bunlar olsa zaten çar şu an doksan üç doksan dörttü. Ama neyse, sıkıntı yok. Tabakhaneye bok yetiştirmiyoruz ya. Halledeceğiz bir şekilde. Diğer bu arada kasılan çar da seksen dört. O akşama kadar doksan olur. Şimdi şöyle şu yeşimleri vuralım abi. Şaman'ın dediğim gibi bir yeşim lazım. En son simya denediğimizde büyük bir faciaydı. İnanılmaz ötesi bir zarar etmiştik. Yani inanılmaz ötesi şanssızdık aslında. Çok aşırı bir zarar değildi tabii de. Yine de kötüydük. Şöyle bir efsanevi daha aldık. Yandı. Kaç efsanevi geldi? dört tane efsanevi geldi. Abi şu anda buradan bak tek temitsi çıkarırsam zarar etme şansım yok. Tek temitsi gelirse tek temitsi de gelmedi. Tam bununla gelirse de kârdayız muhtemelen. Şöyle tak vurdum. Heh tamam. Şimdi dümdüz duvar da olsa şu an en kötü ihtimalle zararda değiliz. Şöyle Efsun'una gelmiş dümdüz duvar. Keşke çağırmasaydım ya. Neyse zarar etmedik. Zarar etmedik. Dora'nın setinde hala kahraman set yoktu. Ve ben bunu kasıyorum ama gayalar çok pahalıydı. Ben bunların hepsini her video artık birer tur deneyeceğim abi. Geçtiği kadar diyelim. De ben bunların dönüşümünü almamışım. Bir dakika. Tamam geldim. Abi silahtan başlayacağım. Hepsini birer defa deneyeceğim. İçimden bir ses diyor ki silah geçecek, diğerleri yanacak. Ya da silah yanacak, diğerleri geçecek. Öyle bir senaryo var. Haydi bismillah. Şöyle tak silah vurdum. Silah geçti. O zaman diğerleri yanacak. İçime öyle doğdu yani. Abi üstüne hemen şöyle tak zırhı vurdum. Zırh yandı dediğim senaryoya geliyoruz sanırsam. Bir turda üstüne şöyle kaskı denedim. Kask da. Oğlum ben müneccim miyim ya? Vallahi ben bu işi çözmüşüm ya. Neyse her video dediğim gibi bunu deneyeceğiz. Artık kaldı iki item. Kavuşon'un yanına geldim. Şaman için biraz bir ateş ayakkabısı bakıyordum. Şu anda ateş ayakkabıları sekiz buçuk dokuz won. Şöyle bir hesap yaptım. üç tane artı yedi alsam ve bunun malzemelerini yapsam bana yedi won'a patlıyordu tam olarak. Yani yüzde otuz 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 ortalama bir yüzde doksan ihtimalimiz var. Tam olarak böyle değil aslında ama hani buradan bir tane alma ihtimalimiz yüksek. Bir tane aldığımızda fit oluyoruz. İnşallah alırız. Şöyle tak denemeye başlıyorum abi. Tak ilkini vurdum, birde bir. Tam artık kârdayım, zararım yok. Şu an satsam aslında on numara ama satmayacağım. Vuracağım. Şöyle tak bir daha vurdum, bir tane daha ateş ayakkabısı, ne diyorsun? Ne diyorsun? Üçüncüyü vurdum. Üçüncüden gelmedi ama iyi lan iyi. Bir de bir Efsun'da vermiş. Şu anda çok rahat bir şekilde bir dokuz on on karımız var abi. Bayağı güzel, bayağı güzel.
Şamanı bir aşağıya indirdim. Öncelikle şamanın bir envanterini açacağım. seksen birli envanter genişletmem var. Bununla bütün envanteri bir açacağım. Ben bunu unuttum. Şöyle bütün her yeri açtık. Bundan sonrasında skill'i açacağım. Char ilk başta iyileştirmeci olacak. Anahtarın ilk kısımlarında iyileştirmeci bizim daha işimize yarayacak. Çünkü hasar açığımızı kapatacak. İlerleyen bir ay sonra falan char'ı değiştiririm. Sıkıntı olmaz. En fazla bir günlük farmım gider oraya ki o kadar bile gitmez. Abi şöyle skill'de bir açalım inşallah direkt rahat geçer. Ya parasına değilim de unutkanlığı aramaktan çok üşeniyorum ya. Ben B K almaya inanılmaz üşeniyorum ya. on yedide <laughs> geçmedi. Dur şunun bir unutkanlığını alayım. Abi şöyle unutkanlığı okudum. Tak vurdum. Geçtim mi? Geçtin. Tamam güzel. Şimdi bundan sonrasında artık çok seri böyle kötü ruh münzeviyle bunu tak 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 diye hiç durmadan okuyacağım. Bu böyle G olacak ve G'de de yirmi bin oldukça sıralamam. Yani sıralamam fullenmeye yakınlaştıkça okuyacağım ki zen yemeyelim. Hani kasılırken bir yandan bu ilerlesin. Zenler inanılmaz pahalı çünkü. Ona para harcamak yerine buradan ekstra kar edebilirim. Dolaylı olarak bu da bana kasılırken para kastırtır aslında. Beyler böyle düşüneceksiniz. Her şeyi böyle düşüneceksiniz. Nereden? Oradan üç gelir, buradan beş gelir. Zengin olan böyle oluyor. Bizim de bunları yapmamız lazım. Şöyle son B K'yı da okuyorum bu arada ve G bir oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hayatımda ilk defa iyileştirmeci şamanın bir skillini G'ledim. Ya S T R'sini falan G'lemiştim de vuran bir skillini ilk defa G'ledim. Bir vurmak istiyorum ya, nasıl oluyor? Hiç iyileştirmeci şaman oynamamıştım. Abi şöyle tak koydum üç K. <laughs> Ama her şeyim ortalamalı olduğu için tabii ki de öyle çok vuracağını düşünmüyordum. Yalnız güzel vuruyor ya. altı nokta yediyi de gördüm kritikte. Güzel vuruyor abi. La o kadar skill'i yaptım. Root taşı okumayı unuttum, dur. Şu anda yirmi bin sıralamam var. Bakayım yirmi bin sıralamayla bunu ne kadar ilerletebileceğim? Daha G iki bile olmadı bu arada. Geçten artık. Alt tarafı G iki. Oğlum bunlar tek de geçmiyor muydu? G iki çok kolay değil miydi? Heh, G iki oldu. Yandı. Yine yandı. Hocam G üç verir misin? Geldi geldi. G üç geldi, tamam güzel. Ya düşükte yakınca çok aşırı sıralama gitmediği için aşırı bir sıkıntı yok ama geçerse güzel olur dedim ve G dört oldu. Şurayı bir G altı ile kapatsak güzel olabilir. G beş. Hadi oğlum bir G altı olsun. Gelir mi? Gelmedi. Bir daha okudum. Geldi abi. G altı oldu. Daha okumuyorum. Sıralamam biriktikçe okurum. Bunu böyle böyle ben kasılırken P'ye götürürüm ya. Şaman'a da bir tane tılsım yapacağım. Tılsım ne alaka diyebilirsiniz. Şöyle bir tane çift buz başlangıçlı tılsım aldım. Abi bu tılsımı altı yediye bir sallayacağım, böyle güzel bir şey gelirse hemen yirmi beş buz yanına bir savunma gelirse. Ekstra çift başlangıç olduğu için ben bu tılsımı basacağım. Bir yandan Sura'yla bunu basarım. Artı beşe kadar götürürüm, yedi buz alırım. Yani benim için artı yedi buz tılsımı gibi olur bu. Bayağı işimize yarar. Ama böyle para edecek bir şey gelirse de dururum. Yani tekrarda aha derken ulan düşüş altıymış ya. yirmi beş toprağı da vardı var ya. Bu düşüş yirmi olsa çok güzel fiyatları satardık. Bu Cuma Zodyan'ı da insanlar için çok kolaylaştırırdı. Ama gelmedi abi, başaramadık. yirmi toprak, yirmi düşüş, kılıç falan. Kırmızı kırmızı böyle yazınca da hemen beynime dank etmiyor abi. otuz zodyak, altı düşüş, dört savunma. Hocam düşüşü yirmi verir misin? Vereceksin öyle bir şey ver, hemen karımı edeyim, yeni bir tane tılsım alayım. on beş buz, on yedi direnç, dört savunma. Bak burada da yirmi beş buz olsa yine çok güzel olurdu. Direkt kendim kullanırdım. yirmi zodyak falan çöp. Ok.
on beş zodyak, yirmi karanlık, yirmi toprak, üç yarım arı, yirmi beş karanlık, üç savunma, sekiz bayılma. Buz versene şunu ya. Çöp. Son dört efsun abi. otuz zodyak falan çöp. yirmi zodyak, on düşüş çöp. yirmi beş toprak, yirmi karanlık, üç savunma. Ve sonuncuya attım. Bir şey gelmedi. Biraz daha da alacağım. Ya buna yirmi beş buz geliyorsa gelsin. Hani efsunum hazır olsun, ben bunu basmaya başlayayım. Böyle şimdi başka para edecek bir şey gelir. Şu an basarım hani sonradan efsun atarım. Başka para edecek bir şey gelir, içim yanar yani. otuz zodyak, yirmi düşüş. Satarız. Satarız. <laughs> yirmide toprağı var. Satarız abi bunu ya. Sıkıntı değil ya. Güzel kar. Abi baktım mı fiyatları da otuz zodyak yirmi düşüş o kadar para etmiyormuş. Yani tılsımın şu anda iki buz başlangıçlı bir tılsım zaten iki won. otuz zodyak yirmi düşüşü dört won'a satıyorlar. Ben bunu değiştiriyorum ya. Yanında savunma olmadıkça ekstra öyle pek para etmiyor. Abi yirmi beş buz yanına bir dört beş savunma ver. Yoluma bakayım ya. Uğraştırma beni. De buz göremiyorum bile. Bu ne lan? Lan çift yarı verdi sandım. Geç. on beş zodyak yirmi. Şöyle bir aşağıya alsam böyle de kör oluyorum, dur. Şöyle bir attım on beş buz dört savunma. on beş buz üç savunma üç bayılma. Buz yok. Çöp. Bu da çöp. otuz zodyak on düşüş. Hiçbir şey yok. Oğlum buz göremiyorum. Kafayı yersin. Harbi buz göremiyorum ya. Allah Allah. Beyler ben buna biraz sallayayım. Bir buz getirip geliyorum. Abi şöyle bir şey geldi. yirmi beş buz üç savunma üç bayılma beş hançer kopuş geldi. Ama hançer kopuş Hidra'da falan işe yaramıyor diye biliyorum. Sadece V S'de yarıyor diye biliyorum. Tam bu işimizi görür ya şu anlık. Ben bunu basarım aga. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu bir de altı yediye sallayacağım. Ama böyle hani çok kısaltmayacağım süresini. beş saat sonra falan gelsin. Günde iki defa alayım. Diğer videoda buna altı yedi sallarız ya. Abi hazır şaman aşağıdayken yeşimi de bir tur şamanla denemek istiyorum. Biraz önce bu arada yeşimden tam fit ayrıldım. Hatta beş on M falan kar ettik. Adam olana çok bile. Bu turda inşallah kar edeceğiz. yedi tane antika, bir tane de efson var. Yakarak başladık. Hop vurdum, yine yandı. Bir daha vurdum, yine yandı. Bir daha vurdum, heh, bir tane efsane bir verdi. Bu da yandı. Çok kötü. Bayağı kötü. Şimdi buradan geçip üstüne bir de efsun gelmesi lazım ki kar edelim. Abi şöyle aldım, tak vurdum, geçti. Tamam. Bir de efsun vermen lazım hocam. Şöyle baktım. Yok. Çok ucundan kaçmış. Bu bizi kar ettirtmez. Bu atmalık fiyatına gider ya. Hani belki kırk elli M üste koyardı, yine bir zarar. Çok aşırı bir zarar değil ama yine de zarar zarardır abi. Başaramadık. Şamana da şöyle bir yeşim alıyorum. Hazır alma kararı aldım. Abi sekiz won otuz üç eme çift T P H P yenileme. Bize H P yenileme lazım olacak. Skill attığımızda H P yenileniyor diye biliyorum. sekiz won otuz üç eme bunu alıyorum. Bunu direkt takacağım hesaba. Abi şöyle tak aldım. Alamadım. Pazara mı kuruyorsun? Ana. Neyse elliye alacağız. Yapacak bir şey yok. Ekstra on yedi M daha giriyor. Şöyle çift T P H P yenileme ver abi. Lan buna da para yok. Neyse tamam şimdi ver. Şöyle sekiz buçuk ona aldım gitti. Şöyle artı dördü de vuruyorum bu simyayı. Bir artı dört oldu mu yandı. Oğlum artı bire düştü, ne oluyor? Lan artı sıfıra düştü bu, ne oluyor? Artı iki, artı bir, artı sıfır. Harika harika. Nasıl yanıyor lan bu kadar? Neyse Allah'tan fasulyeler çok pahalı değil. O yüzden bir sıkıntı yok. Şöyle tekrar artı dörde vurdum, yine yandı. Bir daha artı dörde vurdum. Heh geçti, tamamdır abi. Neyse şarı tekrardan kasılmaya getirdim. Bu arada yan çarda seksen dört oldu. O da doksan olunca salacağım, o çarı da çıkartacağım. Şu an bu arada bizim skill kaç vuruyor tak koydum yedi sekiz yüz desen iki katı on beş buçuk on altı k falan vururuz.
Ama skill'i vurdurmaya gerek yok ya, düz vuruşta kessin. Agalar videoyu da burada noktalayalım o zaman. Ben bu arada Donnie'yi salacağım. Şu envanteri boşaltacağım birazdan. Diğer videoya dört envanter full yetmiş beş silah doldurup gelmeyi düşünüyorum. doksan beşe kadar artık ne kadar dolarsa. Hepsinin bir ortalamasına bakarız. Belki dümenden bir şey yakalarız böyle. Güzel para falan gelir. Neyse videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Prince Marley.